Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri. Vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mülki ve allemteni min te'vilil ahadith. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhakni bis salihin. Emma ba'd. Radiyallahu teala anna ve ankum. Evet değerli kardeşlerim, Rabbimize binlerce hamdolsun. Yine mübarek bir güne, Cuma gününe kavuşturuverdi. Rabbimize ne kadar şükretsek azdır. Nimetleri o kadar çok ki Rabbimizin, şükretmekten aciziz. Ama bize düşen görev de nedir? Rabb'a kulluk edivermek değerli kardeşlerim. Yine bu arada geçmişlerimizin ruhu şad olsun, makamları âli olsun. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme binlerce salat ve selam olsun değerli kardeşlerim. Yine bu arada Gazze'deki kardeşlerimize de Rabbim sabrı cemiller nasip eylesin. Yine oradaki kardeşlerimize bir an önce muzafferiyeti nasip eylesin. Zalimlerin ellerinde Rabbim müminleri oyuncak eylemesin değerli kardeşlerim. Dualarımız Filistin'le beraber oradaki kardeşlerimizi Rabbim zalimlerin eline bırakmasın. Onları da Kahhar ismi hürmetine yandaşlarıyla beraber ahirette de dünyada da perişan eylesin değerli kardeşlerim. Evet, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zaman zaman sahabilere böyle oturduğunda size şunları şöyle bildireyim mi, haber vereyim mi deyivermiş. Bazen devesiyle giderken terkisine bazı sahabeleri almış, sana şunları söyleyeyim mi diye arkasındakine öğütler vermiş. Bazen sahabilerden biri gelmiş, cemaatin arasında Peygamber Efendimiz'e sorular sormuş. İslam hakkında, iman hakkında, İslam'ın faziletleri, amelleri hakkında bilgiler almaya gayret edivermişler. Bu dersimizde de o sahabilerden sorular var. Peygamberimiz de cevap vermiş. Verdiği cevaplar sadece o sahabiler için değil, bütün ümmeti Muhammed'i de hepsini içine alır, kapsar değerli kardeşlerim. <clears throat> Mesela sahabi Amr bin Anbese radıyallahu anh bir gün Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yanına gelir ve sorar. Der ki, Mel İslam, ya Resulallah, İslam nedir diye sorar. Halbuki biz İslam'ı, İslam'ın şartları olarak biliriz, öyle değil mi? Evet, Peygamber Efendimiz kelime-i şehadet, namaz, oruç, hac, zekat ve 5 maddeyi dolayısıyla sayıvermek. Bu İslam'ın şartı. Ama yine ayrı bir şekilde gene İslam nedir diye soruyor, özel bir soru olarak sorunca Peygamber Efendimiz'e bakın, ona çok güzel bir cevap veriyor ve diyor ki, Gale, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem cevap verdi. Ne dedi? Bakın, tayyibül kelam, güzel konuşma. Bak, İslam nedir sorusuna verdiği cevap kardeşlerim, Peygamber Efendimizin verdiği cevap tayyibül kelam, güzel konuşmak, tatlı konuşmak, yumuşak konuşmak. Bak hani sertçe değil, yumuşak, gönül alacak şekilde konuşuvermek. Biliyoruz Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme ne kötülükler yaptılar, ne eziyetler ettiler, ne düşmanlıklar yaptılar. Ama buna rağmen yine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onlara onların dediğinin karşılığını vermedi. Bak, cevap olarak da vermedi Allah Resulü. Hatta hatırlayın bakın, Mekke'de bunaldı. Azatlısı Zeyd'i aldı, Hazreti Zeyd'i yanına. Onunla beraber Taif'e gitti. Hiç olmazsa orada belki rahat ederim, İslam'ı anlatır, tebliğ ederim düşüncesiyle gidiverdi. Ama hepinizin bildiği gibi orada da kalamadı. Hatta bir an önce buradan çık git dediler. Seni öldüreceğiz, şöyle yapacağız, böyle yapacağız dediler. Ve çıkarken de yollara çocukları, köleleri, insanları topladılar. Taş yağmuruna tuttular. Önünde efendim Hazreti Zeyd ne yaptı? Kol kanat gerdi. Hangi bir taşa kol kanat gereydi? Atılan taşlara karşı kendisini siper etti ama Peygamber Efendimizin gah başına, gah eline, ayağına, vücuduna isabet eden taşlar ayaklarını yaraladı, parçaladı değerli kardeşlerim.
Bunun üzerine dağlar meleği gelmişti de ya Resulallah, eğer arzu edersen şu dağları bunların tepelerine indireyim, hepsini helak edeyim demişti de Peygamber Efendimiz razı olmamıştı bakın. Çünkü o kahr için gelmemişti, kainata rahmet olarak gelmişti. Ve ma erselnake illa rahmeten lil alemin demişti Peygamber Efendimiz için Cenab-ı Hak ayeti kerimede biz seni ancak alemlere rahmet olarak gönderdik. Kabul etmemişti, hayır demişti. Onların nesillerinden İslam'a gelenleri ümit ediyorum ben deyivermişti ve kabul etmemişti kardeşlerim. Ama yine hepimizin bildiği gibi efendim Taif'e çıkıp da dışarıda bir hurmalığa efendim konakladılar. Oradaki hurmalık sahibi kölesi ile ki o da Addas idi, Yemenli idi yani Ninovalı idi. O bir şeyler getirmişti, üzüm vari bir şeyler, onları yemişlerdi de Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Bismillah diyerek atı vermişti ağzına. O da şaşırmıştı. Addas şaşırmıştı o köle. Bu cümleler buralarda kullanılmaz. Peygamberimize sormuştu, sen kimsin, nereden geldin, nasılsın diyerekten. Peygamber Efendimiz de kendisinin peygamber olduğunu ifade edivermiş idi. Allah Resulü de ona sen kimsin diye sormuştu. O da ben Ninovalıyım, yani Yemen taraflarından deyince benim Yunus bin Metta olan kardeşim Yunus peygamberin memleketinden deyince o da şaşırdı. Sen Yunus'u nereden biliyorsun dedi. O benim kardeşim, ben de peygamberim, o da peygamber. Bunun üzerine o Addas orada Peygamber Efendimizin eline ayağına sarıldı. Başından öpüverdi. Ellerinden ayaklarından öpüverdi ve orada Peygamber Efendimizin peygamberliğini tasdik ediverdi. Bakın. Bak daha orada yani bak dışarıya çıkmıştı. Dolayısıyla o beldenin değerli kardeşlerim Taif'in ve dolayısıyla bak kelime-i şehadetini getirmiş. Peygamberimizi tasdik edivermiş. Orada bir kişi kazanı vermişti. İmana sebep olmuştu. Bakın Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Efendileri görmüştüler. Yanlarına varınca Yanlarına varınca ya sen ne yaptın? Utanmıyor musun? Ya tanımadığın kişinin elini, ayağını, başını öpüyorsun deyivermişlerdi de ah ah demişti. Ben öyle bir kişiyle görüştüm ki, öyle bir kişiyle görüştüm ki demişti. Ya onu anlatıvermişti onlara değerli kardeşlerim. Dolayısıyla Peygamber Efendimiz rahmet peygamberiydi. İslam nedir diyene ne dedi? Tayyibül kelam, güzel konuşmak, tatlı konuşmak, ağızdan çıkana sahip oluvermek, gönül kırmak çok kolay kardeşlerim. İnanın samimi söylüyorum. Gönlü kırmak çok kolay. Ama gönülü tamir etmek o da çok zor kardeşlerim. Kırılan eski haline gelir mi? Neyle yapıştırırsanız yapıştırın, neyle tutturursanız tutturun, o kırıklık asla içeriden çıkmaz değerli kardeşlerim. Hani ifade ederler, söylerler, İncidenden, incidenden, incinme, incidenden, kemal de noksan imiş, incinen, inciderden. Şehzade Ahmet Efendi Yozgatlı böyledir. Bu dörtlüğü o söylemiş o mübarek zat. Değerli kardeşlerim, yani incitme, kırma, gönül yıkma ama şunu da bil ki kamil bir insan kolay kolay incinmez. Sabreder, her şey Allah'tan der ve dolayısıyla bunlar bir vesiledir der ve onu ne yapar? Kabul eder. Ama kamil olmak lazım. Kamil olacak insan da İslam'ı bilen olması lazım. İslam'ın hükümleriyle amel eder olması lazım ki ahlakı güzel olsun da dolayısıyla incinme hadisesinde onu kabul eder de dolayısıyla kamil bir insan olduğu ortaya çıkar. Ama bizler gibi olursa dolayısıyla hemen kırılıyor, hemen güceniyoruz. Hatasını söyleyince efendim kırılıp güceniyoruz. Ya teşekkür etme kardeşim. Teşekkür etme. Hatanı söylediysen Allah razı olsun de. Kardeşim ben bunu bilmiyordum. Bak senden öğrendim. Niye? Kibir, tekebbür sahibiyiz. İnsanız ya. Ama insan nisyan ile maluldur. İnsan unutur. Her şeyi yapabilir insan. Ama insanda tekebbür olursa şeytanın kardeşi olur. Onu iyi bilmek lazım. İnsanda kibir olmamalı, tekebbür olmamalı değerli kardeşlerim. Ağzımızdan çıkan söze sahip olmalı ve Peygamber Efendimizin ifade ettiği gibi ileride de gelecek kardeşlerim, diline sahip olma hadisesi mevcut. Gelince orada yine konuşuruz.
Ne dedi? Amr bin Anbese dedi ki İslam nedir ya Resulallah? Güzel konuşman, güzel konuşman, gıybet etmek, dedikodu etmek, oturdun mu hemen filan falan böyle. Değil. Gıybet haram mı? Haram. Dedikodu haram mı? Haram. Şurada yaptığımız sevabı aşağıya iniyoruz. Konuşmakla, filanı falanı söylemek suretiyle ya gıybet ediyorsun be kardeşim. Gıybet neydi? Ayeti kerimede açıkça Cenab-ı Hak ne diyor? Fekerihtumu. Bak tiksindiniz bile. Niye? Ölmüş kardeşinin etini yemeye benzetiyor Cenab-ı Hak ya. Bu kadar çirkin bir hadise. Bak tecessüs, suizan, gıybet, efendim nemime, söz getirip götürme, bunların hepsi haramdır. Ama oturduğumuz zaman maalesef hadi sözün belini kıralım derken kendi belimizi kırıyoruz da hiç de haberimiz yok değerli kardeşlerim. İkincisi ve iz'amu taam diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yani yanına gelen kardeşine ikram edivermek. Bir çay ikram edivermek. Karnını doyuruvermek. Lokmalarını kardeşiyle paylaşıvermek. Bundan daha güzel bir şey var mı? Ne yaptı Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem? Muhacirler Mekke'den Medine'ye gelince Ensar'la kardeş ilan ediverdi. Onlar da mallarını bölüştüler. Bak kardeş, dünya tarihinde görülmemiş bir hadise. Onları kardeş ilan ediverdi. Onlar da seve seve mallarını paylaştılar, verdiler. Değerli kardeşlerim. Evet, sahabi Amr bin Anbese yine soruyor Peygamber Efendimiz'e. Kultu, dedim ki ya Resulallah, mel imanu. Peki iman nedir? Bak iman nedir deyince imanın şartları aklımıza gelir. Ama burada ne diyor? İmanın güzellikleri neler? Neler bizi daha hoş hale getirir ifadesiyle imanı soruyor. Allah Resulü ne diyor şimdi bu cevaba karşı, soruya karşı? Diyor ki bak, es sabru. Bak sabırdır. Gördünüz mü? İman neymiş kardeşlerim? Sabır. Sabretmeyince ne olur? Ya insan dinden de çıkar, imandan da çıkar sabretmezse. Öyle değil mi? Haşa ve kella. Adam yemin ediyor. Vallahi billahi anam şöyle babam böyle olsun diyor kendisine ya.
Ya sen annen nasıl kendin eşin olabilirsin? Nasıl yemin edebilirsin? Bak ağzından çıkanı kulağı duymuyor. Dinden çıkmaya vesile oluyor, Allah korusun. Niye? Sabretmediği için. Ağzından bir çıkan bir kelime nikahını da götürebiliyor. Ağzından çıkarıyor, hanımına söylediğini söylüyor. Tartışınca gitti. Ya oradan da hocam işte şöyle işte kızgınlığına falanla filan şöyle böyle dedim. Kıvıttırmaya başlıyor. Halbuki Peygamber Efendimiz ne diyor sallallahu aleyhi ve sellem? Öyle kıvıttırma diyor. Bak diyor, selasün ciddühünne ciddün ve hezzihünne ciddün. En nikah ve talak vel utak. Sadaka Resulullah. Ne dedi Allah Resulü? Bak, üç şeyin ciddisi de ciddi, şakası da ciddidir. Nedir bu? Hepimizin bildiği nikah. Nikahla oynanmaz. Nikahın şakası yok. Şaka yerine bir adam hanımına efendim ben seni işte boşadım dese adamın biri hanımına, bitti. Bir talakı gider onun. Görünmez talak dediğimin üç tane bağ var, biri kopar. Bir daha söyler, biri kopar. Bir daha söyler, üç, o da gider. Bitti. Elde avuçta bir şey kalmadı. Beraberlik mi? Hayır. Tövbe edelim mi? Hayır. Bitti. Beraber olursan zina yapmış olursun. Ve doğan çocuk da zina mahsulü olur. Gördünüz mü? Bakın, dolayısıyla sabır her şeyin başı. Kolay mı? Hayır. Ayette Cenab-ı Hak ne diyor? Min azmil umur diyor. Çok zor ve çetin olan işlerden diyor. İnsan ne yapacak? Sabredecek kardeşim, sabredecek. Sabırlı olmaya gayret edecek. Demek ki bakın, iman efendim nedir? Sabırdan ibarettir. Peygamber Efendimiz bir cümle daha söylüyor o sahabiye, Amr bin Anbese'ye ve diyor ki Es-semahatu. Es-semaha. Türkçe'de de kullanırız. Müsamaha deriz ya. Samaha. Yusamihu müsamahaten. Bak mastarı müsamaha. Bak bu kelimenin kökünden mastar olaraktan gelir yani. Mufaale babından müsamaha. Bak Türkçemizde de bunu kullanıyoruz. Müsamaha olacak. Yani dolayısıyla kardeşlerim tolerans sahibi olacak. Yani hoşgörülü olacak. Çoluğumuz, çocuğumuz, evde eşimiz neyse bir şeyler yaptı olabilir. Affedici olmak lazım. Affedin, affedici olalım, yumuşak olalım. Dolayısıyla kırıcı olmamaya gayret etmek lazım. Müsamahakar olalım değerli kardeşlerim. Bizler 40 küsür senedir öğretmenlik yaptık, yapıyoruz da. Burada da yine çocuklarla meşgulüz bakın. Öğretmenin bir gözü ne olacak? Bir gözü kör, Bir kulağı da sağır olacak. Yani çocuklarından gelen her şeyi duymayacak, affedecek, affedici olması lazım değerli kardeşler. Her şey duyulursa öğretmenlik yapılmaz. Çocukların yaşına göre hareket edilmesi lazım. Ki o zaman öğretmenlik yapılsın, çocuklar da öğretmenini saysın ve seviversin. Eğitimciler için bu güzel. Hatta yabancı bir atasözünde şöyle diyorlardı. En güzel evlilik nasıl olur biliyor musunuz demişler. Demişler ki kadının ve kocanın için. Efendim kadının bir gözü kör olacak, erkeğin de bir kulağı sağır olacak. Çünkü kadın her şeyi görür. Erkeğin yaptığı her şeyi, döktüğü her şeyi. Erkek dağınıktır yani. Her erkek öyle derli toplu değil. Ekseriyeti dağınıktır. Dağıtır, toplamaz yani. Kadın da bu dağınıklığı görmeyecek işte. Ya bu böyle kabul edecek onu. Erkek de kadınlar çok konuşuyor. Fıtraten öyle, ne yapsın? Onlar da konuşuyor. Ha, duymamazlıktan gelecek. Birini duyarsa birini de duymayacak. Ki evlilik böyle yürüsün. Her şeyi duyarsa, her şeyi görürse o zaman evlilik olmaz. Evde de huzur olmaz değerli kardeşlerim. Bakın ne güzel anlatmış Peygamber Efendimiz imanı tarif ederken iman nedir? Sabırdır. İman nedir? Müsamaha ve toleranstır. Gördünüz mü? Sahabi şimdi soruyor gene. Devam ediyor bakın. Diyor ki Amr bin Anbese, Eyyül İslam'ı eftal. Ya Resulallah, İslam'da en faziletlisi, en faziletli olan davranış nedir diye soruyor. Ve en güzel Müslüman kim İslam'da? Peygamber Efendimiz anlatıyor. Bak ona da cevap veriyor. Diyor ki, Gal, Allah Resulü dedi. Men selimel müslimune min lisanihi ve yedihi. Bak, Müslüman o kimsedir ki, Müslüman o kimsedir ki elinden ve dilinden Müslümanların emin olduğu kimsedir Müslüman. Gördünüz mü? Bitti. Müslüman İslam'da en eftal, en faziletli şey neymiş? Müslümanların elinden ve dilinden emin olduğu kimse Müslümanmış. <clears throat> Evet değerli kardeşim, demek ki Müslüman İslam'da en eftal mümin dolayısıyla kimmiş? Elinden ve dilinden müminlerin emin olduğu kimse bu. Ama tam tersi olursa Emin olunmayan en kötü kimse kim? Elinden ve dilinden müminlerin emin olmadığı Müslüman en kötü Müslümandır dolayısıyla. Bak kendimizi hal ve hareketlerimize dikkat edip insanları kırmamak, dillerimizle, efendim gücümüzle, maddi yapımızla karşı taraftaki insanı, Müslümanı eziyet etmemek, hakaret etmemek lazım değerli kardeşlerim. Evet, sahabi gene devam ediyor bakın. Karşısında Allah Resulü var. Cevaplarını alıyor. Amr bin Anbese bu sefer şöyle soruyor bakın. Diyor ki ya Resulallah, eyyül imanı efdal. Dolayısıyla <clears throat> iman da hangi davranış, hangi şey daha güzeldir diye sormuş. Allah Resulü ne diyor kardeşlerim? Diyor ki kâle Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hulukun hasenün. Bak iki kelime. Ne diyor? Güzel ahlak diyor. Bakın güzel ahlak. Güzel ahlaktan daha güzel bir şey yok. Peygamber Efendimiz'i Cenab-ı Hak ne ile methü sena etti? Ve inneke la ala hulukun azim dedi. Yemin ederek sen ne büyük bir ahlak üzeresin dedi. Allah Resulü ne dedi? Bu'istu liutemmime mekârimel ahlak. Ben güzel olan ahlakı tamamlamak üzere gönderildim deyiverdi. Demek ki imanda da değerli kardeşlerim en faziletli olan şey nedir? Güzel ahlak sahibi olmak. Bu her mümin için geçerli. Yani her mümin için geçerli. Namaz kılıyoruz, amenna. Oruç tutuyoruz, amenna. Sadaka verdik, amenna. Zekatlarımızı verdik, amenna. Yani Allah'a karşı görevleri yapıverdik, güzel. Ama dışarıda da davranışlarımız müminler arasında tabiri caizse onlar tarafından gıptayla bakılmalı. Ya şu ne güzel, ne güzel konuşuyor, insanlarla diyaloğu ne kadar güzel ya. Yalanını ben görmedim. İnsanları kırdığını, döktüğünü ben görmedim. Kur'an ve sünnet çizgisinde yaşayan çok güzel bir insan deyivermeliyiz ki o insan güzel, edepli, ahlaklı olan insan oluversin değerli kardeşlerim. Yine Peygamber Efendimiz der ya, eddebeni Rabbi fe ahsene te'dibi. Beni Rabbim terbiye etti, o ne güzel terbiye edici.
Evet, edepten, terbiyeden daha güzel hiçbir şey yok değerli kardeşlerim. Ne kadar ibadetini yaparsa yapsın, edebi varsa güzel. Süfyan-ı Sevri Hazretleri öyledir. Edebi olmayan insana ben ilim öğretmemdir. Bak, edebi olmayan, ahlakı olmayan bir insana ben ilim öğretmem. Niye? Affedersin, domuzun boynuna inci mercan altın takmaya benzer. İlim güzeldir ama domuza ne faydası olacak onun? Onun için önce edep, edep, edep. Edep bir tac imiş ol nuru hudadan, giy ol tacı, emin ol her beladan. Bakın bitti. Peygamber Efendimiz'e ne dediler? Muhammedül Emin dedi. Kim dedi? Müşrikler bu adı verdiler. Çünkü Peygamber Efendimiz'in yalanını görmediler. İnsanları attığını görmediler, aldattığını. Efendim, çirkin davranışlarını hiç görmediler ve kendileri Muhammedül Emin diyerekten Peygamber Efendimiz'i bu isimle adlandırdılar değerli kardeşlerim. Vakitte gelivermiş ya mübarek, 2 dakika bir şey. Evet, buna haftaya devam edelim olmazsa kaldığımız yerden nasip olursa. Allah Celle Celaluhu yapmış olduğumuz tüm ibadetlerimizi kabule karin eylesin. Geçmişlerimizin ruhu şad olsun, makamları âli olsun. Gazze'li, Filistinli kardeşlerimize ve yeryüzü Müslümanlarına Rabbim bir kurtuluş, çıkış ümidi. Dolayısıyla kurtuluş nasip eylesin. Zalimlerin ellerine müminleri bırakmasın. Zalimleri ve onun yandaşlarını da Rabbim dünyada da ahirette de rezil eylesin, perişan eylesin kardeşlerim. Tekabbel minna bi hurmetil Fatiha.